Merhabalar sevgili Foreks ailesi. Sizlerle 2020 yılını değerlendireceğim. 2020 yılının başında bildiğiniz gibi özellikle son çeyrekte, 2019 son çeyrekte Türkiye ekonomisinin toparlanarak yükselişte geçerek süreci tamamladığını görmüştük ve 2020 Ocak-Şubat aylarında da özellikle sanayi tarafında, üretim tarafında güçlü verilerin gelmeye başladığını görmüştük. Fakat 20 Şubat itibariyle pandeminin etkisiyle küresel salgının Türkiye'yi de etkilemesi sonrası çok büyük bir sağlık kriziyle karşı karşıya kaldık. Genel olarak değerlendirirsek muhtemelen 2020 yılını her şeye rağmen %1 civarında bir büyümeyle kapatacağız gibi gözüküyor. 0,81 arası. Diğer taraftan enflasyon yıllık %14,89 civarında beklentim devam ediyor. Öteki taraftan cari işlemler açığının eksi 4,7'ye ulaştığını görüyoruz. Faizden biraz konuşalım. Bildiğiniz gibi 2018 14 Eylül civarında %24 olan faizler tekrar 2020'deki faiz indirim süreciyle beraber Kasım itibariyle Sayın Naci Ağbal'ın ve yeni ekonomi ekibinde gelmesiyle bir rekabetçi faiz politikasına dönüşerek faizi arttıran bir sürece girdik. Ve dolayısıyla 2018 yılındaki %24'e yakın olan şu anda %17 civarında bir faizle karşı karşıyayız. Bunu biraz açıkçası açmak istiyorum. Eğer ki Türkiye 2020 Ocak ayı itibariyle yaptığı çalışmalarına karşılık olarak her defasında dile getiriyorum. Küresel ekonomide küresel markalar, yerli üretim, katma değerli büyüme, tedarik üretim ve lojistikte bir markalaşma sürecini başlatmamız gerekiyordu. Türkiye doğrudan yabancı yatırımları pandemi sonrası çok fazla çekemediğinden dolayı biz rekabetçi kurda pek başarılı olamadık. Dolayısıyla rekabetçi kurun artması, bir başka ifadeyle doğrudan yabancı yatırım girişlerinin azalması sebebiyle faizler mecburen yükselmek zorunda kaldı. Ve dolayısıyla şu an %17'lik bir faizle karşı karşıyayız. Ancak ve ancak Türkiye'nin önceliğinin her zaman ihracata dayalı büyüme olduğunu her defasında dile getiriyorum. Dolayısıyla 2018 senesinde %24 olan faizlere karşılık dolar TL 5.90 civarındaydı. Ancak şu an özellikle %17'ye yükselmiş faize karşılık dolar TL'nin 7.40'lara gerilediğini görüyoruz. Dolayısıyla şunu belirtmek istiyorum. Dolar TL'deki gerileme ilk bakışta enflasyonla mücadelede olumlu. Ancak bundan sonraki süreçte bizim öncelikle yapmamız gereken 2021'de rezervlerimizi, Merkez Bankası'nın rezervlerini arttırmak, özellikle swap bankacılık üzerindeki swap oranlarının %80 civarında bunların mümkün olduğu kadar azaltılarak gerçek anlamda rezervlerin yükseltilmesi, diğer taraftan doğrudan yabancı yatırımlara ağırlık vererek Türkiye'nin her şekilde rekabetçi kur politikasından vazgeçmemesi, dolar TL'nin dengelenmesi tabii ki olumlu fakat önümüzdeki süreçte dolar ihracatımızı arttırarak katma değerli büyüme modeliyle 2020'de iki misli daha fazla çalışmalıyız. Çünkü şu an hem yüksek faiz var, aynı zamanda düşük enflasyon var fakat diğer taraftan da krediye dayalı büyümenin durması, bir başka ifadeyle 2021'de yeni bir hikaye yaratmamız gerekiyor. Dolayısıyla yeni bir hikaye şu anki yüksek faizin, sermaye girişlerinin arttığı bir ortamda dolar TL'de bir miktar geriliyor. Bizim ihracat pazarlarımızı arttırarak, doğrudan yabancı yatırımları çekerek, küresel çekim merkezini 2021'de daha çok dillendirerek en azından gelecek 3 yıl için inovasyon, teknoloji ve bilişimde güçlü bir model olmayı belirtmemiz gerekiyor. Burada özel sektöre çok büyük görev düşüyor. Özellikle imalat ve tarım, imalat ve teknolojideki şirketlerin payını daha fazla arttırılarak küresel markalarla birlikte büyük yol alması gerektiğini ifade etmemiz gerekiyor. Her şeye rağmen 2021'in 2020'ye nazaran daha olumlu, daha pozitif geçeceğini görüyoruz. Dolayısıyla aşının bulunması, aşının yayılması ki muhtemelen 2021 yıl sonuna kadar 2 milyar civarında insanın aşıdan faydalanacağını görüyoruz. Şüphesiz Türkiye'nin de sağlığı çok iyi bir şekilde koordine ederek önümüzdeki süreçte olası bir turizm gelirlerindeki artış ki 2021 son çeyreği itibariyle dünyada toparlanmanın özellikle turizm tarafında hafif de olsa başlayacağını söylüyoruz. Dolayısıyla 2021, 2020'ye nazaran daha pozitif geçebilir fakat bizim şu anki politikamızda yüksek faiz ve özellikle enflasyon düşürme politikasında yapısal reformları çok hızlı arttırarak özellikle muhtemelen 2021 yıl sonunda en azından %14-15 lira çekebilirsek faizleri, enflasyonla mücadelede de başarılı olduğumuz sürece Türkiye 2022'ye daha güçlü girebilir gibi gözüküyor. Dolayısıyla her şeye rağmen pandemi sürecinin biteceği bir sürece girmiş diye düşünüyoruz. Fakat önümüzdeki süreçte artık Türkiye'nin özellikle ucuz döviz, bildiğiniz gibi Amerika tarafında 3.7 trilyon dolarlık şu ana kadarki ek parasal genişleme, keza Avrupa Birliği tarafında Euro bölgesindeki ek parasal genişlemeye katacak olursak 9-10 trilyon dolarlık bol para devam ediyor ve muhtemelen 2023'e kadar ucuz likidite devam edecek, özellikle Amerika tarafında. Bunu Türkiye'nin çok çok iyi kullanması, küresel markalar, unicorn şirketler, teknoloji inovasyonda markalarımızı gerçekleştirebilirsek, diğer taraftan da hizmet sektöründen beslenen istihdam yapısının kademeli olarak imalat ve tarıma geçmesi, diğer taraftan da satın alma gücünün aynı şekilde katma değerli bir modeli gerçekleştirirsek özet olarak 2021 yıl sonuna doğru rekabetçi kur politikasına dönerek ama aynı zamanda faizleri de düşürerek üretim modelimizi ihracat odaklı devam ettirebilirsek 2022'ye daha güçlü girebiliriz gibi gözüküyor. Dolayısıyla 2021'de Sağlık, mutluluk, huzur ve başarının getirilmesiyle beraber her şeyden önemlisi daha güçlü, büyüyen bir Türkiye için çalışmamız gerekiyor. Genel olarak pozitif, 2021'in de 2020'den daha güçlü ve daha olumlu geçeceği küresel olarak da görüyoruz. Umarım güzel, sağlıklı bir yıl olur. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.